Gazeteci Hulki Cevizoğlu 10 Kasım 1938'de siroz hastalığı nedeniyle vefat eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yanlış tedavi sonucunda hayatını kaybettiğini iddia etti. CNN Türk ekranlarında yayınlanan Akıl Çemberi programına konuk olan Hulki Cevizoğlu Atatürk hakkında çarpıcı iddialarda bulundu. Cevizoğlu, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yanlış tedavi sonucunda hayatını kaybettiğini iddia etti. Hulki Cevizoğlu, Atatürk kendisine yanlış tedavi uygulandığını fark ediyor o haliyle açıklamasında bulununca programın moderatörü Başak Şengül, ama siz bilerek yanlış tedavi uygulandığını söylüyorsunuz anladığım kadarıyla sözü üzerine Hulki Cevizoğlu, kesinlikle Atatürk'e yapılan her şey Atatürk'ün yalnızlaştırılması, Atatürk'ün hasta yatağında yatarken kimseyle görüştürülmemesi, Atatürk'ün hastalandığı sırada tutulan nöbet defterleri var. Onları okudum baştan sona. Atatürk'le ilgili İnönü'nün anılarını baştan sona okudum. Türk milletinin bugün Atatürk'ün öldürülmesi iddiasına bile hep birlikte bakalım kim öldürdü sorusunu sormayan bir ülke haline geldi. Atatürkçülerin Atatürk'ü tanıdıklarını sanmıyorum dedi.